Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
É todo fim de semana. Vai me parar, vai me parar.
Bugün evet Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta ne yapacağız bugün? Tabii ki de hipercharge etkinliğini yapacağız arkadaşlar. Bakın 9 gün 20 saatlik süresi var. Galiba arkadaşlar 10 savaş kazandığımız ücretsiz hiperşarj veriyor. Ben bir kere oynadım. Sadece bir de bir yaptım ya. Yani bir kere oynayıp bir tane savaş kazandım. Hadi arkadaşlar hiperşarj etkinliği kasıyoruz. Burada galiba rastgele karakter verecek. Pek bilmiyorum bu haritayı. Galiba arkadaşlar rastgele karakter gelecek ve onun hiperşarjını verecek ve biz de birilerini öldürmeye çalışacağız. Neyse arkadaşlar maçımıza başlayalım. Arkadaşlar karakterimiz Shade, yani Shade'le maça başladık. Hadi bakalım. Şuradan bir ultimizi alalım. Karşıda bir Mortis var. Tamam, hiperimiz doldu. Şunları almamaya hiç gerek yok zaten. Ben şu Mandy'yi alsam alabilir miyim ki? Güzel. Hayır ya. Çok kötü oldu bu. İnşallah buraya gelmez. Evet. Ölsün aga. Hop, hiper doldu. Evet, Lumi'yi aldık. Çok iyiyiz. Evet arkadaşlar. Lumi'yi de aldığımıza göre bir hiperşarj daha dolduralım. Direkt aldım. Hayır ya. Arkadaşlar. Hemen alıp da hiperi de hem ultide dolduğu için ultiye direkt duvara kaçayım dedim de olmadı. Neyse öbürkü maçımıza geçelim. Arkadaşlar en sevdiğim karakterlerden biri olan Bull çıktı bana. Bull'u 700 kupa falan yaptım ben arkadaşlar da. O yüzden bayağı seviyorum. Evet, şurada bir Mortis var. Yok almayalım. Ama o bize de alacak büyük ihtimal. Draco'yu alamayız. Draco da alamayız. Bu çok kötü bir yere gittim ya. Abi diyorum. Tekrar bir dolduralım. Hepsi öldü mü? Burada değilsinizdir değil mi? Hayır. Ben de. Çok güzel.
Büyük almam lazım. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Büyük de bulduk. Yerine kaldık. Tamam. Güzel. El Primo'yu alabilir miyiz? Bilmiyorum da. Bay bay. Çok iyi. Evet arkadaşlar. El Primo'yu aldık ve biz kazandık. Öbürkü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Otis geldi. Otis'le pek oynamam aslında. Ama hadi bakalım. Çok oynamam Otis'le. Evet. 300 kupa falandır. Aman aman. Tamam. Evet. Tamam. Aldık arkadaşlar. Son bir hiper dolduralım. O iki alacaktım da şimdi bir yerden Bonnie geliyordu. Bonnie beni büyük ihtimal orada keserdi. O yüzden gitmedim. Bakalım şuralarda yok. Burada yok. Yok. Varmış. Çok fena. Tamam. El Primo ben Bonnie mi kaldık yani? El Primo'yu alır mıyım bilmiyorum. Ben niye ultiye bastım? Aksesuara basacaktım. Neyse tamam, sıkıntı yok. Güzel. El Primo'yu alamayız gibime geliyor. Sıktığımızda kesin direkt ultisi. Tamam. Var ya, ultim de olmasaydı şu an ben ölmüştüm aga. Evet, bu maçtan yeniyoruz ve öbürkü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bana Mortis geldi. Biliyorsunuz Mortis'i kasmıştık. Hatta şey gelmişti, 300 milyon kere ölme, 300 milyon kere öldürme arkadaşlar, onu tek kişi yapacağız diye biliyordum ama topluluk yapıyormuşuz. Yani ben de kafayı yemiş gibi cidden ya. Yani tek kişi 300 milyon yapmamız imkansız yani. Tek kişi 300 milyon yapmak imkansız. Ben kafayı yemişim arkadaşlar, pardon. Tamam, El Primo arkadaşlar, şimdi kaçabiliriz. Şuraya doğru gidelim, ortada şarkı olsun. Tamam. Çok güzel. El Primo'yu aldık.
Bu öldü değil mi? O bu ölmedi mi? Yok. Ben öldü sanıyorum. Yoksa ultiye bastı büyük ihtimal ya. Ben niye bunu düşünmedim? Neyse. Üçüncü olduk ama yine de maç kazanmış sayıldık. Öbürkü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Kim çıktı? Bull. Tamam. Güzel. Bull'u severiz. Draco'yu alalım. Şu yapıyorsan bir puan çıkarmış ki bir de. Tam Draco bize gelmesin. Alamam büyük ihtimal. Mor alabilirim. Evet. Alabilirim de. Hayır ya. Aha, onlar birbirlerine girdi okey. Bir ya, bir kere vuracağım olacak. Sanırım. Tamam. Hadi bakalım. Almamız lazım. Aldık. Evet arkadaşlar. Şey de aldık. Bonnie ile ben. Tamam, Bonnie alabilir miyim ki? Şöyle bir yapayım. Ben onu bir türlü sıkıştıracağım. Aa, alamadık. Onu yaptı bile ya. Neyse. Öbürkü maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maçımız başladı. Draco aldım. Evet. Draco geldi. Draco normalde de var ya zaten bende. Ama Draco'ya da 500 yaptım ya, çok oynamıyorum. Gerçekten. Öyle artık. Tamam. Bottu galiba. Tamam. Bu benim kesin üzerime gelecek ve ben biteceğim. Ha, gelirse beni sıçratacağı için ben de hemen doğru tamam. Olabilir. Tamam. Bir kutu lazım bana, bir hiperimi. Şey gelecek şimdi değil mi? Aa, hayır ya. Kaçmam lazım. Bunlar birbirine bir girerse çok güzel olacaktı.
Tamam. Aldım. Tamam, çok güzel. Bunu da aldık arkadaşlar. Ve evet, son 3 maç kaldı. Ve öbürkü maçımıza geçelim. Keşke bana güç çıksa ya. Bir güç çıksın artık. Neyse. Hayır, hadi hadi al. Otis alsana şunu. Otoya basıyorum ben de mal gibi ya. Korktum ya. Ama otoya basıyorum böyle. Kutuyu almıyor, düşman sıkıyor tabii. Okey. İkisini de aldım. Yok, onu almadım galiba. Onu yok. Onu şeyde aldı galiba da. Tamam, güzel. Biri olmasın cidden üzülüyorum ya. Draco. Hadi. Lütfen, lütfen. Ölmedim arkadaşlar, çok iyi. Şimdi sen gel. Bunu çok sıkmayacağım. Aha, 3 kişi kalmışız. Dur. Seni zaten aldım. Okey. Tamam. Son 2 maç kaldı arkadaşlar. Öbür iki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Lumi çıktı. Çok iyi. Arkadaşlar hep yani geç konuşuyorum, pardon. Şuradan. Öldürecek beni. Şuradan bir almamız lazım. Bir almamız lazım. Tamam.
Bunu çıkarsa alırız hemen. Böyle. Evet arkadaşlar, yine kazandık ve son maç. Son maça geçelim. Evet arkadaşlar.
Whoa, my dude!
Son maç. Yenilsek yani inşallah yenilmeyiz. Son maç. Doug geldi ama o kim şu an? O kim? Neyse. Hayır ya. Yapma.
Nice to meet goodness, bruh. Go easy, keep it cheesy.
Uzaklaşayım. Geri doğabilirim. Hop. Abo. Dur yavaş. Abi yavaş. Neyse. Bakalım arkadaşlar. Aldık mı? Evet. Hiperimizi aldık. Şimdi bakalım. Hiper şarja bastım. Kiminki çıktı? Ve Surge'un hiper şarjı çıktı arkadaşlar. Çok lazımdı. Cidden çok lazımdı. Hatta göstereyim arkadaşlar. Seviyeye girelim mesela. Buradan Surge. Evet. Hiper şarj arkadaşlar çok ama çok lazımdı. Neymiş? Çok iyi be. Tamam, çok iyi oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.